Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle antrenman kampına karşılık antrenman kampı uyguladığımız bir maçı paylaşacağım. Biz Leicester City'yi yönetiyoruz. Rakip Arsenal, deplasmandayız arkadaşlar. Evet, maça geçelim. Kadrolar gördüğünüz gibi eşit. Pek bir farklılık yok kadrolarda. Aynı seviyelere sahip arkadaşlar. Biz deplasmandayız. Antrenman kampı uyguladık iki takımda. Maçımız başladı arkadaşlar. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, 3-2, 3-3. Antrenman kampı olduğu için arkadaşlar iki takım da bol gol atıyor. İlk yarıyı 4-3 önde kapattık arkadaşlar. Yani burada önemli olan antrenman kampı uyguladığımız için taktiğimiz 4-3-3A. Hani 4-5-1'de antrenman kampı uygulamak biraz garip oluyor. Çünkü atak yapamıyorsun, fazla gol atamıyorsun. Defansın artmış gibi oluyor. 5-3 oldu. Kırmızı kart gördük ama arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle bizim maçın seyrini etkileyecek. 4 oldu. 5-4 oldu. Hani antrenman kamplarında daha çok agresif oynamak ve rakibe basmak daha mantıklı geliyor. Çünkü zaten güç sarf ediyorsun orada ekstra ve maç berabere bitti arkadaşlar. Kırmızı kartın etkisi burada çok olduğunu düşünüyorum. Hani kırmızı kart olmasaydı şu anda gayet 5-3, 6-3 gibi bir skorla kazanabileceğimiz maç. Defans tam bir arkadaşımız kırmızı kart gördü. Şimdi istatistiklere baktığımızda arkadaşlar 5 gol attık. Hani isabet oranı %50 ile oynamışız ve bu hani her vurduğumuz 2 şuttan biri gol olmuş. 10 şutun 5'i gol olmuş arkadaşlar. Toplu oynamalar rakip biraz daha iyi oynamış. Biz tabi burada kırmızı kartın etkisi de yüksek olduğunu düşünüyorum. Rakip 4-3-B, biz 4-3-3 oynamışız. Kalecilerin düşük puan alması ve gollerden dolayı Otamendi de kırmızı kart görmüştü arkadaşlar. Durum bu şekilde. Hani antrenman kamplarına karşı daha atak, daha seri, daha hani baskın oynamanız daha mantıklı. Oyun öyle gözüküyor şu anda. Ve en önemli şey de dizilişimizin şu şekilde adamların hepsinin formda olması. Hani hepsi kadro olarak da bakarsak arkadaşlar gerçekten hepsinin hani form durumu yeşilli olması lazım. Hani dönüştürümlü oynatmamız gerekiyor şu güncellemeden sonra. Öyle gözüküyor oyunda. Benim taktiklerim ise şu şekildeydi arkadaşlar. Kanatları kullandık. Sadece hücum, forvetler. Defanslar geride kalıyor. Orta sahada pozisyonunu koruyordu.
Offside tuzağı uygulamadık. Aslında rakipte 4-3-3 olduğu için offside tuzağı uygulanabilirdi mantıken. Hani sonuçta ileride 3 kişi oldukları için onu değerlendirebilirdik, onu atladık. Hani aklınızda olsun, offside tuzağını değerlendirebilirsiniz. Rakipte çok adamla basıyorsa. Baskı 65'ti arkadaşlar. Stil 65 ofansif. Yüksek tempoda 70. Yani bu şekilde oynamıştım ben. Hani rakip de sonuçta güçlü bir rakip. Hani kalkıp da 80'ler 100'lerde bastığımızda daha çok farklı şeyler de olabiliyor. Hani yeni bilme ihtimalimiz de var, yeme ihtimalimiz de var. Ama ben 65 65 70'i denemiştim bu taktikte. Antrenman kampına karşı. Berabere kaldık. Sonuçta deplasmanda bir kırmızı kart görüp berabere kalmak da kötü sonuç değil arkadaşlar. Hani lig tablosunda kadro değerlerine gelelim. İkinci sıradayız ligde şu anda. Hani arada bir 150 milyonluk bir fark var Arsenal'la. Hani 990 milyonluk bir kadrosu var arkadaşın. Hani gayet de güzel bir kadro var. İkimiz için de hani beraberlik onun için daha iyi oldu. Ama bizim için iyi olmadı lig sıralaması açısından. Daha maçlarımız devam ediyor. Hani burada görevler de çok önemli arkadaşlar. Ben de Modric vardı, en yaşlı oyuncu, kaptanını yapmıştım. Hani burada antrenman kamplarında en önemli şey arkadaşlar dizilişte hani geri değil ileri daha baskın oynamak. Hani 4-3-3A oynamak veya bu tarz taktiklerle oynamak daha mantıklı. Çünkü zaten antrenman kampı yapıyorsun, adamların defansta kalıyor. Hani şu anda öyle gözüküyor sistemde. Pozisyonlarda da herhangi bir değişiklik yapmamak işe yarıyor. Bir tek orta sahayı daha güçlü rakiplere karşı defansa yardım et olarak ayarlayabiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.